Herkese merhaba. Bugün sizlere Fiat markasının yeni Cronos modelini tanıtacağım. Fiat Cronos, yerel medyamızdaki haberlerin aksine yine bir model değil. Tam tersine adını ilk olarak iki bin on altı yılında duymuştuk. Güney Amerika'ya özel olarak geliştirilen bu model iki bin on sekiz yılından beri piyasada. iki bin yirmi iki yılında ufak bir makyaj geçiren model iki bin yirmi beş yılında resmen yeni nesline kavuşuyor. Avrupa'da satışı bulunmayan Cronos, Arjantin'de ise İtalyan markanın en çok satan modeli konumunda. Yeni Cronos'un ülkemizde Egea adıyla bildiğimiz Tipo tasarımına yaklaştırılması yerel medyada dikkat çekti. Cronos'un yenilenen arka bölümü özellikle dikkat çekici. Modelin kabininde yaşanan değişimler de Egea'nın yine ilk versiyonlarını çağrıştırıyor. Orta konsoldaki küçük multimedya ekranı ilk Egea Cross modellerinden tanıyoruz. Fiziksel tuşların yerleşimleri de dahil olmak üzere pek çok detay oldukça tanıdık. Sadece havalandırma kanalları yuvarlak olarak tasarlanmış. Buna ek olarak direksiyon simidi de yeni Fiat modelleri ile paralellik gösteriyor. Cronos, Arjantin'de bir nokta üç litrelik Firefly versiyonu ile satılmaya devam edecek. doksan dokuz beygir güç ve yüz yirmi yedi Newton metre tork üretebilen bu motor beş ileri vitesli manuel ya da C V T şanzıman ile alınabiliyor. Brezilya'da ise modelin bir nokta sıfır litrelik atmosferik motorla satılacağı belirtilmiş. Yine Arjantin'den gelen bilgilere göre Cronos'un bir nokta üç G S I Manual Drive Pack Plus versiyonu yirmi bir milyon iki yüz yetmiş dört bin üç yüz Arjantin pesosuna satışta olacak. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.